Türkiye'de motocrossçu olmak istiyorsan sadece motor sürmek yetmez. Bugün sana bu sporda olmazsa olmaz 4 önemli noktayı anlatacağım. Eğer bu yola girmek istiyorsan bunları kesinlikle bilmelisin.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler için vlog çekeceğiz. Motocross'ların giydiği tekrar. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizin için vlog çekeceğiz. Motocrossçuların giydiği ekipmanları tanıtacağız. Takipçilerimize bir örnek verelim. Yani başlamak isteyenlere.
İlk kural lisans. Türkiye Motosiklet Federasyonu'ndan lisans almadan yarışamazsın. Ayrıca her yaş grubunun farklı CC sınıfı var.
İlk hangi cc ile, kaç cc'likle antrenmanlar.
Yaşınıza göre hangi CC uygun, yaşınıza göre hangi CC'de yarışlara katılabiliyorsunuz, onları gösterelim.
2025'te motocross yapmak istiyorsan yaşına göre sınıfın belli. 5 ve 8 yaş 50 cc, 7 ve 12 yaş 65 cc, 11 ve 14 yaş 85 cc, 13 ve 18 yaş MX 125. Büyüdükçe MX2, MX1, hatta senior ve veteran sınıfları seni bekliyor. Yani her yaşın bir pisti var. Yeter ki sen hazır ol. İkinci ve en önemli konu güvenlik.
Arkadaşlar takım arkadaşım da yaralandı yarışta. Uçtu. Sonra motor ayağına mı? Yok. Yok.
Dizini.
Dizine düştü.
Kaan geçmiş olsun tekrardan.
Teşekkürler abi.
Nasıl oldu bir anlatsana da, ya da kötü bir ansa anlatma, aklına gelmesini istemiyorsa.
Abi kötü bir an ama aklıma gelmesinde bir sorun yok. Rampayı atladım. Arka teker case yedi. Motor öne doğru takla attı. Beni üstünden attı. Ben yokuştan aşağı düştüm. Sonra motor benim dizimin üstüne düştü. Ön çapraz bağım koptu.
Çok geçmiş olsun ya.
3 hafta önce ameliyat oldum. Şimdi de rehabilitasyon sürecindeyim. Bu olmasa buram paramparçaydı.
İşte dizliğin önemi. Biz de zaten bugün bu konuyu işleyecektik. Dizlik olmasaydı o an Kaan'ın dizinde.
Farklı bir dizlikte olsaydı, kalitesiz bir şey olsaydı buram paramparça olurdu abi.
Evet. Yani ekipman alacaksanız ekipmandan parayı kısmayın.
Aynen. Motordan kısın, ekipmandan kısmayın.
<laughs> Doğru. Sen amortisörleri mi değiştirdin Kaan?
Değiştirmedim, değiştireceğim.
Ne alacaksın?
VP'nin
VP, bu da VP değil mi?
evet ama bu fabrikasyon çok iyi bir amortisör değil. Çünkü fabrikada kimin süreceğini bilmiyorlar. Yarışçı mı sürecek, mahallede gezinecek çocuk mu bilecek?
Doğru.
Arkadaşlar motocrossçuların giydiği eşyalar.
Sağ salim antrenmanımızı bitirdik. Şimdi teker teker ekipmanlarımızı tanıtacağız. Yani motocrossçu olmak istiyorsanız bu ekipmanlardan almanız şart. Ya ama aynı marka olmayabilir. Biz kesinlikle reklam yapmıyoruz bu arada.
Kask, başımızı darbelere karşı koruyan en önemli parça. Sert dış kabuğu ve içteki sünger yapısı sayesinde düşüşlerde hayat kurtarır. Bu yüzden kask sadece bir aksesuar değil, senin en büyük sigortandır.
Boyunluk küçük gibi görünen ama en kritik korumalardan biri. Düşüş anında boynun aşırı esnemesini engeller.
En önemli parça bence bu.
Evet.
Kafasında kask olduğunu düşünün.
Buraya.
Bunu mesela böyle kafası böyle. <laughs> Kafası böyle sağa sola çok yatmaz, boynuna zarar vermez yani. Böyle yatamaz.
Dizlik, motocross'un en çok darbeyi alan noktası dizlerdir. Bu yüzden güçlü dizlikler kemiklerini ve eklemlerini darbelere karşı korur. Düşsen bile tekrar kalkıp devam etmeni sağlar. Göğüs koruma, motorun fırlattığı taşlardan, sert çarpışmalardan ve darbelerden seni koruyan güçlü bir zırh. Sürüş sırasında gövdeni saran bu parça aslında seni görünmez bir kalkanla çevreler.
Tüm gücümle vuracağım.
Hay.
<laughs>
Ve botlar sadece bir ayakkabı değil, aslında bir zırh. Sert tabanı ve bilek desteğiyle ayaklarını sıkışmalara, çarpışmalara ve motorun gücüne karşı korur. Aynı zamanda pedallara hakimiyetini artırır.
Ayrıca de aksiyon kamerası olarak DJI Action 4 kullanıyoruz. 2 tane. GoPro olarak da KN Master'ın gönderdiği 6100 Pro serisi. Bu da reklam olarak gönderdiler ama reklam değil. Biz zaten bunun aynısından kullanıyorduk. Pro'sunu gönderdiler sadece. İşte bizim de garajımız. Ayrıca buzdolabı olmazsa olmaz. Omuz korumalığı var. Bu çok enteresan bir yapısı var. Bunun yapısını araştırıp yazayım ben alta. Yani düşmelerde hiçbir şey olmuyor omzuna, omzuna, dirseğine.
Böyle takılıyor.
Onu öyle giyiyorsunuz. Ceket gibi.
Eldivenler.
Eldivenler o artık o kendi şeyinize kalmış. Tam korumalı olur. Böyle şey olur, kumaştan olur. Bu da aynı marka olsun diye almıştık bunu da.
İşte bu ekipmanlar sadece güvenliğin değil, aynı zamanda özgüvenin anahtarıdır. Çünkü gerçek bir sürücü önce kendini korumayı bilir ve unutmamalısın. Motocross'ta en büyük zafer güvenli şekilde eve dönmektir. Antrenman ve kondisyon. Motocross sadece gaz vermek değildir. Denge, dayanıklılık, refleks, nefes kontrolü hepsi bu sporu kazanmanın parçalarıdır.
En önemli şeylerden birisi de motora binmeden önce bileklerini, omzunu, boynunu, her yerini ısıtman lazım. Isıtmazsan en ufak rampada, en ufak düzlükte sakatlanabilirsin.
Vücudun motorun bir uzantısı gibidir. Ne kadar güçlüysen o kadar hızlısın.
Ben ısınıyordum her yere.
Boyunluğunu. Tamam. Başlayalım hadi. Evet, şimdi Mert o meşhur rampayı bitiriyor. Allah izin verirse. Süper. Evet, o sert geçen antrenmanların arka yüzü.
Evet.
Dolapta biraz tereyağı var.
Poyraz nasıl hızım? Uçuyorum değil mi?
Mükemmel.
Var ya, yanlarında bir hız yaptım.
Yorucu muydu?
Dayım gördü. Abi ben o bollu rampadan düzlüğe uçmuyor muyum?
Evet.
Rampadan istediğin kadar uçabilirsin Mert, sorun yok. Ve uçuyor.
Bak orada ketçap mayonez var.
Abi ben çok çok ama ben çeyrek yiyecektim değil mi?
Hayır hayır abim, al al.
Abi ben yedim de geldim.
Al abi.
Abi yandım.
Dayı 2026 nerede yarışacağım? Aa!
O çocuk sağlam sürüyor.
Yemeklerimizi yedik. Şimdi kumpir yapacağız.
Gel.
Kumpir.
Antrenmandan sonra da kumpir keyfi. Mert, şimdi buradan kamerayı alıyoruz. Senin çenene.
No. Ay.
Her düşüşte yeniden kalktığında tozun içinden bir kahraman doğar. Motocross, cesaretin, tutkunun ve inancın adıdır. Yol uzun olabilir ama yüreğinde ateş varsa hiçbir şey seni durduramaz. Bu senin hikayen ve bu daha sadece başlangıç.
Gördüm yine tekrardan oraya uçtum. Son an var ya, çok iyi uçtum.
Bugünkü antrenmanı da sağ salim bitirdik Mert. Bu biraz değişik bir vlog oldu. Hem antrenman hem de antrenman arkasında neler yaptığımızı gösterdik biraz.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.